Barış Alper Galatasaray'daki vizyonunu hemen hemen tana- tanımladı diye olarak kendi düşünüyor. Çünkü geçtiğimiz sezonlarda şampiyonlukla büyük payı vardı Barış Alper'in. Piyasası da iyi şu an. Gerçekten iyi bir performans sonrası piyasası da şu anda çok iyi. Özellikle İngiltere'de Nottingham Forest, West Ham, aynı şekilde Bundesliga'da Leipzig takımı, İtalya'da Lazio takımı baktığımız zaman Ajax, aynı şekilde bu takımlardan Aston Villa ve Bournemouth takımlarına oyuncu hem önerildi ve bazı kulüplerin zaten transfer listesinde olan bir isimdi Barış Alper. Şu an Galatasaray'ın belirlemiş olduğu en dip rakam otuz milyon euro Barış Alper için. Ve üstünü şu anda kazanmayı düşünüyor transferini.
otuz milyonda masaya otururuz diyor Galatasaray.
Hayır, en son inebilecekleri rakam bu Galatasaray'ın şu an için.
Hmm.
Ama tabii ilerleyen dönemlerde transfer süreci başladığında, sezon açıldığı zaman daha cazip teklif gelirse Barış Alper de bu tekliflere olur derse Galatasaray rakamı aşağı indirmek zorunda kalacak. Ama saymış olduğum takımlar şu anda Barış Alper'i durumunu takip ediyor ve transfer listesinde bulunduran kulüpler.